Arkadaşlar gezimiz devam ediyor. Allah'a şükür kazasız belasız buralara kadar geldik, geri döndük. Böyle bir geziydi bu da. İnşallah keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Evet. Gezimiz devam ediyor. Şimdi şurada Hatmar var. Hatmar'a gireceğim. Hatmar'dan bakalım bizim Sereta'ya göre bir oyuncak bulabilecek miyiz? Buraya da güvenemem. Çıkartacağım mecburen. Şurada kalsın. Selamünaleyküm. Çıkışı da burada değil mi? Heh, tamam. İyi. Şurada dursun. Bakayım Ömer'e göre bir şey var mı? Kolay gelsin abla. Ha, cipsler seçiyorduk. Pembe. Hmm. Var. Ondan göremedim. Yok. Neyse. Bir tane tahin pekmez alalım. Hı hı.
Neyse, tamam. Oyuncaklar falan ne tarafta? Şurada olur genelde. Tamam. Ha, mısırlı cips. Mısırlı balık kraker. Mısırlı balık krakerler nerede acaba? Var mı?
Şu karşıda abi.
Heh. Mısırlısı da. Şunlardan da alalım da görmüşken. Benim gözümün önünde de ben mi göremiyorum acaba? Ben biraz bakan körüm de. Allah Allah. Bunlar mısırlı mı? Mısır falan yazmıyor. Mısırlı yok galiba. Ben mi göremiyorum acaba? Normal mi bunlar? Mısırlı mı yazması lazım?
Mısırlı.
Bu sarılar mısırlı mı?
Hı hı.
He. Ben de hiç okumuyorum demek ki. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Tabii üstünde yazmıyor. Şeyde yazıyor. Etiketinde yazıyormuş. Evet. Şimdi şu. Dur bakayım. Başka ne var? Sarı mı alsak, kırmızı mı alsak? Tamam, sarısı da güzel ya. Bu neymiş? Ha, robota dönüşen uçak. Tamam, şunu alayım ben ya.
Neyse bırak manavdan şeyden kasaptan alacağız. Kasaptan alacağız.
Aa, bizim kuymalı o kadar şey alıyorsun. Beğenmiyor musun bir şeylerimizi ya?
Kasaptan alacağız.
Şimdi kalmayan bir şey yok değil mi? Her şey geçti.
Tamam.
Ee, almadığım manav vardı, onları hallettim.
Tamam.
Aa, tamam.
Kıymam var. Başka bir eskiler var.
Tamam.
Eskilerden bir paylaşırız.
Diğer kasaya geçer misiniz? Sen, ay Kemal beni arıyor. Burak, kasaya bakar mısın?
Valla çikolataları gördün mü?
Ay, onlar da yirmi dokuz doksan.
Ha?
yirmi dokuz doksan.
Hadi önde.
yirmi dokuz doksana düşüyor. altmış sekiz lira. Onlar
Kasaya bakar mısınız?
geliyor geliyor.
Poşet almayacağım. Çantaya koyarız.
Şampuanlarımız Bunun altında
Yarın kıyma,
Yok yok istemiyorum, sağ ol.
çekiyorum ben.
yarın
Para kodu istiyor mu? Para kodunun
Tamam.
yarın kıyma.
altında site kodunu şey yazıyor. Numara yazıyor. Yazıyor. Niye biliyor musun? İade alıyoruz ya.
Ee,
Aldığımız zaman bunu kullanırız. Arkadaşlara da söylersin, ben satarım onu. Burada site kodu yazıyor ya bak.
hangi araba? Hangi araba çekiyor?
Onu bankada ben iade alırsın.
Tamam.
Şurada kodu yazıyor. Şunu okuyorlar.
Bak şey mi?
Yazıyor zaten.
Tamam.
Normalde okuyor olması lazım.
Kolay gelsin.
Tamam.
Ya. Sana zahmet. Fiyatına bakalım.
Evet.
Merhaba.
Evet.
dört yüz, iki bin dört yüz beş.
Dört.
Dört yüz. Manuel mi?
Otomatik.
Fiyatı dört.
Evet.
iki yüz yirmi iki.
yüz yirmi iki. Kaç burada oturuyor değil mi araba?
Ha.
Nerede oturuyor?
Evet arkadaşlar. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. elli bir nokta altı volttayız. Hemen hemen yüzde elli beşin üzerinde bir şarjımız var. yüzde elli altı, yüzde elli yedi gibi. otuz yedi kilometre olmuş. bir saat yirmi bir dakika. Evet, durumlar böyle. Hadi bakalım. Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Evet. Tekrardan yolumuza çıktık. Şimdi buradan gideceğiz giderken de.